Efendim, Katip Çelebi 1609 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Asıl adı Mustafa olan Çelebi, ordu katipliğinde bulunduğu için Katip Çelebi olarak anılmıştır. Henüz 6 yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i ezberleyerek hafız olan Katip Çelebi, 14 yaşındayken babasının yanında çalışarak muhasebeciliği öğrenmiş, babasıyla birlikte birçok savaşa katılmıştır. Savaşlarda geçen 10 senelik bir ömrün ardından İstanbul'a dönen Katip Çelebi, devrin seçkin ulemasından dersler alarak vaktini ilme hasretmeye başlamıştır. Özellikle tarih alanına yönelmiş, ilk çalışması Fezleke'yi kaleme almıştır. Arapça olan bu eserin devamı niteliğinde olan bir de Türkçe fezleke yazmıştır ve burada 17. yüzyılın ilk yarısındaki önemli olaylara değinmiştir. Hayatı kitapların arasında geçmiş, ilama olan düşkünlüğü onu arayışlara sürüklemiştir. Osmanlı Devleti'nde Batı kaynaklarına başvuran ilk kişi Katip Çelebi olmuştur. Ayrıca Latinceden de tercümeler yapan Katip Çelebi, Cihan Nüma isimli eseriyle tarih sahnesine mührünü vurmuştur. Osmanlı coğrafyacılığının en önemli eserlerinden birini kaleme almıştır. 1657 senesinde hayata gözlerini yuman Katip Çelebi büyük bir Osmanlı bilgini olarak hala dillerimizde. Ruhu şad olsun.